Dayı bu benim olabilir mi lütfen?
Olur tabii ama önce ona sormak lazım ha, ne dersin?
Soralım o zaman.
Alo. Evet abla. Tamam. Tamam abla. Sor hadi ama çabuk. Annen kahvaltıya bekliyor bizi.
Tamam. Benim güzel kuşum, benim tatlı kuşum, benim yumuşak kuşum, benim tombiş kuşum, benim arkadaşım olur musun?
Uçtu gitti, uçtu gitti.
İşte.
Uçtu.
Dede bu kuş beni sevmedi.
Neden? Benim kuş evine gittik Melek'le kuşları sevmeye. Benim Kara Murat onun elinden kaçtı, onu söylüyor.
Ha.
Sevmez olur mu Melekçim? O da arkadaşlarının yanına gitti. Hı?
Ulan hayırdır sabah sabah bu ne ya? Alo. Metin. Ha. Ne var? Oğlum bugün cuma, pazar cumartesi değil mi? Ne? Belediye encümeni kararı mı? Ya peki biz oranın kaporasını daha önce ödemedik. Tamam ya. Ben şimdi çayımı içiyorum. Hemen geleceğim oraya. Tamam.
Hayırdır baba?
Belediye gene attı kazanı.
Hayda.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldin Şükran teyze.
Afiyet olsun, hoş bulduk yavrum.
Gel buyur otur. Sana da bir tabak getireyim.
Kalkma, kalkma ya, ben bitirdim o işi.
Bir çay koyayım o zaman ha.
E tamam, bir çayını içerim. Kız Cimcime nasılsın? Ay yerim ben seni, yerim.
Buyur Şükran teyze.
Teşekkür ederim.
Vallahi baba kaç kere söyledim sana o adamı görelim diye. Sen hep tersledin beni.
Ya şimdi tövbe tövbe ya. Ya sabah sabah küfrettireceksin beni şimdi şu masada ya. Ya bu memlekette rüşvetsiz bir iş yapılamayacak mı ha?
İyi de baba biliyorsun işte.
Sen nasılsın kızım?
İyi.
Bugün Cuma'ya gidelim diyorum. Hayırlı bir gün. Ne dersin?
Cuma'ya mı?
Evet, annene de dua edersin hem.
Olur. Gideriz. Kadınların Cuma'ya gittiğini bilmiyordum.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Sen öğleden sonra şu Remzi'nin kahveye uğra da o işi hallet, tamam mı?
Tamam baba. Ya baba, bizim şu köydeki miras işi ne oldu ya?
Evet.
Topraklar kaç yıldır öyle yatıyor orada.
Ya salak salak konuşma be. Sanki verdiler de biz almadık ha. Ya kaç senedir ha oldu ha olacak. Tam olacak, kanunlar değişiyor. Bu memlekette her gün kanun değişiyor zaten ya. Dur bakalım şimdi. Bir umut daha var. Belki 5-6 ay sonra çıkar.
Hadi inşallah. Vallahi ne güzel olur değil mi? Hem kamyoneti de değiştiririz.
Değil mi? <laughs> Ulan kamyonete sıra gelinceye kadar önce şu evi onarırız bir ya. Belki kamyoneti de hallederiz zaten.
Ya baba, biliyorsun yani bu mahallenin durumu belli değil. Yani şimdi eve harcama yapmak boşuna olmaz mı? Yani yarın öbür gün burada yıkım kararı çıkarsa ne yapacağız biz?
Olur, olur, iyi olur inşallah, İnşallah.
İnşallah.